Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım gördüğünüz gibi Mario ekibi olarak katil kim oynayacağız? Yanımızda Prenses Şeftali, benim kardeşim Lucia, burada Bowser ve Toad'u görmekteyiz. Herkes hoş geldi Mario Team.
Hoş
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 bulduk.
Bu arada
bulduk.
bulduk.
gerçek isimlerini de tabii ki söyleyeyim. Ben Han Kanal. Burada gördüğünüz pratik oyun Lucia. Tabii ki Prenses Şeftali, Kübra Nisa, Toad'umuz Doracığım, Ahmet de Bowser oldu. Herkes hoş geldi tekrardan arkadaşlar. Pratik bize 2 saniye süre ver, biz kaçalım. Kaçın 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 kaçın. Çabuk kaçın, öldürecek.
Katil oldum. Kaçın hemen.
Anam bizi öldürecek. Arkadaşlar eğer ki like atmak istiyorsanız kesinlikle like atın. Bekliyorum şu anda. 3, 2, 1. Vallahi attınız, süpersiniz ya. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmanız için bekliyorum. Bak ölebilirim ama hala bekliyorum. Çok teşekkürler. Hemen şuradan kaçayım. Bowser nereye gidiyorsun lan?
Yardım edin, Prenses Peach'ı kurtarın.
Abi gel gel.
Aa.
Ula uşağım, nereye saklandınız?
Prenses Peaches nereye gitti? Aa burada. Anam Lucia.
Buradayım, burada.
Anam şöyle bakayım. Peaches neredesin?
Buradayım Mario.
Ha? Gel vur şunu, vur bak şurada.
Nerede bakayım?
Bence burada bir yerde. Oy.
Ona 12'den vurdu.
Aa. Ulan bıyığı döküldü ha adamın.
Nasıl sahteymiş.
Aynen. Bıyığı sahteymiş.
Yapışkanmış bıyığı. <laughs>
Yapıştırma bıyıkla gelmiş, katil kime katılmış ya. Evet, Şerif günü kurtardı. Kübra'cığım tebrik ediyoruz seni. Günü çünkü sen kurtardın. Şimdi harita seçmek üzere herkesi buraya davet ediyorum. Bakalım kim neyi seçecek? Hep birlikte bekliyoruz. Bunu mu?
Ben bunu seçeceğim. Bu daha güzel bence.
Güzel. İyi, ben de tek başıma bunu seçeyim.
İyi tamam, ben de senden ol. Aa, herkes de senden ol.
<laughs>
Mario.
Mario. Mario kazanır her zaman.
Kardeşim benim.
Vay Lucian benim ya. Luci ne yapıyorsun? Sen niye tamire gelmedin lan musluk şeyine? Ha?
Ya kız arkadaşımla buluşmaya gitmiştim kanka.
Ulan iş önce gelir demedik mi sana? Ne kız arkadaşı? Bak. Şimdi beni katil edeceksin yani illa. Ama olamadım. Bence katil Toad.
Abi gelin buraya abi.
Katil Toad. Katil Toad, haberiniz olsun. Evet, bir Bowser'ı dinleyelim. Bowser.
Kod kim abi?
Abi gelin.
Sensin Dora.
Ha,
Aha.
Abi şimdi.
Toplanın arkadaşlar, toplanın.
Ahmet buna dikkat et bak.
Tamir edeceğiz.
Ahmet buna dikkat et bak şu.
kim abi?
Ponçik Dora var ya, ona dikkat et. O...
Abi ben değilim ki, ben
Bak şimdi birden çıkart.
Abi.
masumum.
Tek dönecek bak. Heh, evet.
Abi elim silaha uzanmıyor zaten baksana abi.
Kardeşim.
Ya sana ne oldu Ahmet böyle?
Abi önüme dizilin abi.
Ahmet niye önüne diziyoruz?
Bastur ol.
Katil kazansın diye galiba bu arkadaşlar.
Browser, ben masumum çünkü ben prensesim.
Evet doğru söylüyor.
İnanmıyorum.
Aa! Ay sen ne biçimsin lan şapşik.
Oha!
Tamam, geçmiş olsun. Pratik merhaba.
Abi.
Merhaba.
Kanka beni öldürmesen olmuyor mu be?
<laughs> Olmaz.
Lan baksana 3 kişiyi öldürmüş Ahmet aynı anda.
<chuckles>
Abla ben öldürmedim.
Beni görüyor mu? Ha, görüyormuş.
Evet.
Ben de görünmüyorum zannediyorum şunun arkasında.
Pratik abi öldürdü.
Merhaba. Merhaba.
Hı hı.
Merhaba. <laughs> Aa, geliyor lan.
Geliyor Mario.
Merhaba.
Gelemiyor. Gel gel şöyle bir 12'den vuruş yapayım.
Bak burada. Gel vur. Pratik bir öldüremedim beni ya. Bak bak, prensesi de orada bırakmış.
Dur bakayım.
Vallahi bir sinir olmadım değil ha. Gidip böyle ağzına bir tane piyanoyla vuracağım şimdi.
Nereye gitti acaba? Bekliyorum. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Lan pratik ya. Adam orada kempledi şeyi ya, silahı.
Gitmem ki, ayrılmam.
Pratik yanına gidip yakalayabilirsin onu.
Ben kazanacağım her türlü.
Ha, tabii tabii. Sonra öldürsün beni değil mi?
Süre bitiyor.
O kadar ucuz öleyim.
Süre bitiyor.
Adam hep 12'den vuruyor. Onu naşlayacağım.
Ya kardeşim abi sözü dinle ya. Ben Mario'yum. Nereye gitti lan bu? Aa bak. <laughs> Ulan ya. İyi, sabah kadar böyle devam. Merhaba. <laughs> Vallahi.
Merhaba.
Hayatımda gördüğüm...
Merhaba.
Merhaba.
Kaptı kaptı kanka, gittin yoksa. Aha, silahı kaptı bu sefer.
Çabuk ol Mario.
Eşit şartlarda en sonunda kapışabiliyoruz.
Mario kaç.
Oy.
Ona!
Lan yüzü koyun öldü ya.
Ya çok erken öldüm ya kanka.
Prenses şalvarından oldu lan senin.
Eteğim yok.
<laughs> Aynen, prensesin eteği ucu. <laughs> Geçmiş olsun diyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Sürekli niye pratik katil oluyor abi?
Bilmiyorum ki.
Robux verdim kanka.
Oo.
Oo, bak bak, pratik gizli sırlarını bu videoda bizler için döküyor arkadaşlar. Evet, pratiğin gerçek yüzünü gösteriyorum. Şöyle göstereyim. Aslında Lucia'ymış pratik. Herkes en sevdiği bölümü seçsin arkadaşlar. Prenses sana hayırdır, gidip yine kaplumbağayı seçtim bakayım ha. Ha.
Ay haklısın. Mario.
Ne oldu lan kaplumbağa ha? Bowser.
Abi ben gidiyorum.
Öyle piyano çalıp türkü söylemeye benzemez bu. Öyle şeftali şeftali demeye benzemez.
Beaches, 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 beaches.
Abi çok hızlı söyleyince başka bir şey benziyor lütfen. Evet.
Abi,
Ya ben yine masur oldum ya. Bu nedir abi?
Mario. Mario
Ne?
Ben seni
yardım et bizi kurtar.
Masur mu oldun?
Aynen. Bana bir tane şey lazım. Çiçek lazım. Çiçeği içtim mi ben kendime gelirim. Böyle ateş atmaya başlarım. Ama yok. Bana bir de mantar bulsam var ya, ben neler yapıyorum da. İşte yok. Kim katil lan?
Büyük ihtimalle mantar kafa.
Bilmiyorum ki.
Sanki Peaches şey gibi.
Evet evet,
Ne?
Katil
Ya ben ne
yaklaşmayın ona.
gibi.
yaptım?
Prenses Şeftali sanki katil olmuş gibi hissettim ben.
Ama ben yapmadım ki bir şey.
Öyle mi? Peki bu ne?
Anahtar.
Anahtar.
Bu benim kalbimin anahtarı. Adını dağlara falan diye. <laughs> Kaçıyorum ben. Biri katil çünkü. Kaç kaç kaç.
Ahmet bir sırtına binem ya Ahmet.
Mario. Mario neredesin?
abi gelme.
Mario.
borulu evine gidiyor. Bak tıkırıt tıkırıt tıkırıt.
Herkes Kübra'dan kaçıyor.
Mario neredesin?
Yerin altındayım.
Bir şey söylemem gerek sana.
Aa, bana bir şey söyleyecekmiş Peaches. Hemen geliyorum.
Geri gel, buradayım.
Bu arada İngilizcesi Peaches diye geçiyor. Yani şeftali olarak geçiyor abi. Onu da söyleyeyim. Neredesin kübik kız? Lucia'nın oradayım ben.
Arkandayım, buradayım.
Heh, ne söyleyeceksin? Buyur. Ha söyle.
Mario, herkesin yanında söyleyemem. Gel benimle.
Aa, özele çekiyor arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Bu kurbağa da buraya gelmiş. Gel gel aşağı inelim ya.
Abi yok.
Ne oldu lan?
Aha kurbağa.
Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah.
Bir ses geldi.
Aa Peaches.
Mario!
Bir şey söyleyeceğim.
Mario zor kaçtım. Baksana kurbağaya, ölmemiş.
Aa ya yine katil şey ya. Benim kardeşim katil olmuş ya. Ana. Aa! Sen miydin?
Sürpriz!
Abi. Bu hayatımda gördüğüm en acımasız pratik.
<laughs>
<laughs> Bizde kardeş kanı yerde kalmaz kübik.
Kübra çok çok kötü düşüşün oldu.
Ya ne biçim öldüm ben böyle ya.
Gülünçtü.
Gördüm.
<laughs>
Arkadan yapıştırınca şey gibi coş gitti böyle.
Kübik kırmızı Mario'yu öldürüp <laughs> yeşil Mario'yu öldü. <laughs> Evet. Tabii ki isimleri farklı abi, onu da belirtelim. Bunlar normalde kardeş. Bu arada sinema filmini ben çok beğendim. Eğer zamanınız olursa bir gidin bir bakın. Tatlı geldi bana ya.
Evet, ben de çok beğendim.
Yani kafa dağıtmak için güzel bir animasyon olmuş. Sonic de çok güzeldi bu arada. Ben Sonic'i de beğendim.
Bu arada Hakan abicim, Ahmet'in nasıl öldüğünü gördün mü? Ahmet kapının arasında ölmemiş gibi duruyordu dimdik.
Aynen, Ahmet ölmemiş gibi duruyordu öyle, sırtını vermiş.
Evet, ben onu canlı zannettim.
Abi ben onu pençem sandım sırtımmış.
Ben
Ahmet sanki kaplumbağanın o kabuğunun bütün yükünü taşıyormuş. Onun ağırlığını taşıyormuş gibi yaşıyor baksana.
<laughs>
Sen şerif kim ya? Bu kasabanın bir şerefi yok mu be? Bizim bu kasabamızın.
Gerçekten nerede bu şerif?
Bu şerif bir çıkartıp şu masaya vurmayacak mı be? Şeyi.
Abi gel.
Heh. Nerede lan bu? Gel diyor.
burada.
Ahmet katil galiba. Dikkat edin.
Gel diyorsun. Geliyoruz.
Hayır abi ya.
Kim lan şerif?
Kübra katil olabilir mi bir daha?
Bu mu lan şerif? Bu böyle ponçik şerif mi?
Abi benim şerif.
Dora silah
Ben prensesin şerifiyim abi.
Koru
prensese şerif.
Size değilim abi.
beni mantar kahramanım.
Evet. Şöyle bakayım.
Kanka ne yapıyoruz? Toplu eğlence mi yapıyoruz?
Ben anlamadım ki şerif kimse bizi sorgulaması lazım abi.
Toplandık.
Yani tam sorgula o zaman Dora.
Benim abi.
Göster.
Tamam abi.
Önce göster.
Ahmet sen misin lan yoksa <laughs> uzakta duruyorsun?
Abi hayır ben çikolatalı süt içiyorum sizi izliyorum abi. Gelme öldüreceksin abi.
Yani öldüreceğim. Oğlum katil kimse o da belli değil ha. Çok saçma bir şey.
Ben kaçıyorum. Burada kötü şeyler olacak hissediyorum.
Ben de kaçıyorum abi.
Vay be.
Gelin kaçmayın ya.
Aa, pratik geliyor. Pratikte bir şeyler var.
Kız burası kurtarmaz bizi.
Ne yapayım? Başka yer yok.
Dur şu. Aha ses gel.
Aa! Prensese bunu yapan bize ne yapmaz?
Ya bırak kanka.
<laughs> Kanka mı ben? Kardeşinim lan sen.
İşte kardeşim yani. Aha.
Gel lan buraya.
Kardeşim kanını...
Abi.
Ne oldu lan? Ay kardeşime geldi yanlışlıkla.
Mario sen miydin katil?
Evet.
Kardeşini götürdü, öldürdü ya.
Ahmet alamadın galiba silah kardeşim.
Abi alamadım abi galiba.
Kardeşim o kocaman cüsseyle.
Ahmet çok güzel öldü. Bir baksana geri.
Bakayım tabi. Aa, kabuğuna girmiş. <laughs> Nerede bu Dora vardı ya?
<laughs>
Dora parmak izlerin gözüküyor biliyorsun değil mi?
Abi ben... Aa!
Yani
Yo, gözükmüyor, yalan söylüyorsun.
tamam ben şimdi seni nokta atışıyla bulacağım. İyi izle. Hello.
Ya o.
Oo.
Oha.
Ya. Lan pratik çok kötü ölmüş. Baksana yukarıdan düşmüş gibi kafa üstü.
Evet.
Evet, Kübra gibi ölmüşüm az önceki.
<laughs> Ya çok geçmiş olsun abi.
Arkadan götürmüşsün kanka.
Ya arkadaşlar tabii kasti algılamayın şimdi. Ben katil olduğum için görevimi yaptım yani. Yoksa yani yok ya Mario'dan hainlik beklemeyin arkadaşlar.
Hayır Mario. <laughs> Dün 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 dün.
Ben bu haritayı çok sevmiyorum. Ya ben tekrar bunu seçeceğim. Bu çok tatlı. Şşt kardeş.
He.
Bıyıklı.
Abi.
Bıyıkları ne kadar bakımlı duruyor lan pratik senin bakayım.
Evet.
Hop hop.
Her gün onu şey yapıyorum, bakım yaptırıyorum kanka. Böyle jöle falan sürdürüyorum.
Ha. Aynen bayağı güzel. Şöyle mi sürdürüyor bıyığını?
Hı hı.
<laughs> Çok kötüymüş. Sen ne yapıyorsun?
Abi ben de her gün kabıma bakım yapıyorum. Bak abi sivrileşmiş.
Taş kalmış arasında. Taşlar var arasında.
Manikür yaptırıyormuş kanka o da.
Nasıl abi?
Vallahi arasında taşlar var. Kübik yok muydu taşlar?
Abi dekor dekor.
Var.
Ha, oraya boncuk taktırdın anladım.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun Todd?
Abi ben yardım ediyorum.
Todd Mario'ya abi diyor değil mi? Sen, abi ne yapayım ya? Anam.
Amca. <laughs>
Evet.
O şerifmiş kanka bu.
Evet, ben sizi kurtaracağım abi,
Bence katil yavaşça
E,
amca.
gidip şimdi öldürecek Dora'yı.
Amca.
Kübra sensin değil mi katil?
Mario amca gelme hoş.
Değilim.
Ben değilim, ben değilim Dora.
<laughs>
Kaçtığına göre sensin.
Bence pratik oyun yine. Artık yeter ya. Pratik oyun sen gerçekten yeter artık.
Kanka ben niye olacağım ya? Durmadan öyle diyorsun.
Ben Prenses Şeftali gibi.
Sen olma ihtimalin yok.
Ay
Ben değilim kanka.
Kübra'nın olma ihtimali var.
prenses gelme.
Peşinden gitmeyelim bence.
Ben kaçıyorum, siz geliyorsunuz, farkında mısınız? Ben olsam kovalardım.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Kaplumbağa. Kaplumbağa olabilir.
Ya sende var mı Ahmet bir şey?
Abi hayır ben katil olsam yanınızda gezerim abi.
Bobster'cığım sen misin?
Üçünüz zaten birleştiniz tak diye vururum bak.
Ha.
Ya abi ya.
Ya inanılmaz yine Lucia ya.
Ya kardeşim sen niye katil oluyorsun sürekli?
Seviyorum katil olmayı.
Oy!
<chuckles> Dora!
Oy!
Abi gördün mü?
Oy! Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya Ahmet'e bak çabuk sen.
Pratik şapkası uçtu.
Ahmet'i gördün mü? Ahmet rövanşataya kalkarken ölmüş.
Sen Pratik'in ölümünü görmedin.
Pratik abi canıma değsin.
Pratik'in şapkası uçtu.
Oh.
<laughs> Pratik'in şapkası uçtu. Şimdi,
İyi ki şapkam uçtu kanka. Pantolonum uçmamış. <chuckles>
Aynen. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Pratik'in şapkası uçtu. Ahmet'in kafasına girdi bende. <laughs>
Abi.
Abi bayağı garip bir şeydi. Ben factory seçiyorum abi. Fabrika iyidir ya. Oh.
Tamam.
Benim eteğimi giydireceğim sana Mario, bekle.
Ne giydireceksin?
Benim eteğim bak.
Deret det deret det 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 det. Hadi anneme böyle gösterelim beni. Bakalım annem ne diyecek. <laughs> Şimdi. Evet bakalım kim katil kim masum. Acaba kim normal insan? Yani o da önemli aslında. Bazen çünkü normal insanlar öyle bir oynuyor ki kafamız karışıyor abi.
Ahmet.
Ben şu an normal bir Mario'yum yani.
Evet ya.
Ben
Kanka sular patlamış. Burayı tamire geldik. Gel gidelim aşağıda.
aynen gelin aşağı gidelim de bir tamir çekelim. Gel gel kardeşim. Şuraya girelim.
Geliyorum kanka.
Oo, bak. Burada ana depo şeyi var. Sen bir baksana.
Ne?
Şartel burada mı diye. Ona göre indire.
Bakıyorum.
Bir bak. Sen ne yapıyorsun lan mantar kafa?
Ben kayboldum, sizi
Abi.
Biz lağımdayız gibi.
bulamıyorum ya.
Lağım.
Başka nereden geliniyor ki oraya?
Tamir yapıyoruz Kübra.
Lağıma şeyden giriliyor, arabanın olduğu yerden. Gelin arkadaşlar.
Burada çok fare varmış, onları tutuyoruz.
Burada patates adam var lan. Bu patates adam değil miydi? Patates adam.
<laughs> Ahmet sen ne yapıyorsun?
Abla ben saklanmaya çalışıyorum.
Gel gel.
Gelmeyin abla.
Ben de dedim bu ne ya?
<laughs>
Nerede bunlar ya?
Lağıma geldim, siz yoksunuz.
Çıktık yukarı, sıkıldık artık. Bok kokusu çekmekten sıkıldık, yukarı çıktık. Ne yapalım?
Bence Ahmet katil. Ben şu üstte çatıya çıkayım. Kimse de gelmesin.
Hayır abla.
Yok ya, Ahmet'in ben katil olduğunu düşünmüyorum.
Katil olsam adamsın abi gel.
Bence yine pratik.
Yok be kanka, abarttın ya.
<laughs> Pratik role girdi 10 dakika. <laughs> Ben kaçıyorum abi. Pratik gelmesin buraya. Lan nasıl geldin? Öldürme beni. Gözünü seveyim. Kardeşiz biz.
Gelmeyi öğrendim kanka.
Kardeşiz biz, öldürme beni.
<chuckles>
<laughs> Prenses Şeftali'ye ne oluyor aşağıda? Kapı açık Kübra.
Ben çıkamıyorum, çıkamıyorum. Şişko. Heh.
Arkadaşlar çok az süre kaldı. Katil kimse yavaştan. Aha.
Han Kanal. Kardeşini seviyorsan çabuk.
O kendini korur. Lan yine şapkası düştü adamın ya.
<laughs> Bu iyi şapkası.
<laughs> Adam garibim hep şaşkın şaşkın ölüp duruyor.
Abi orada elma var bakın yukarıda.
Bakayım. Aa nerede lan?
Abi prensesin üstünde.
Aa gerçekten bir elma.
Aa, pratik şapkası değil mi o?
Aa pratik.
Aa, pratik şapkası yukarıda.
Ulan elma zannedip duruyor.
Şapkam yukarı uçmuş kalmış orada.
Ahmet üçümüz birlikte koşup alırız lan onu. Artık ikimiz birlikte
Oha.
Abi.
koşup.
Dora'ya bak. Boynu bükük gitti.
Ahmet gel bence lağıma girelim.
Abi.
Boş ver.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Lan öleceksin lan.
Ya abi.
Oha.
Tıkırıt tıkırıt tıkırıt.
Mario, mamma mia.
Kübra boruya girerken çıkan sesi duydun mu?
Tıkırık tıkırık.
Peşinde kanka.
Aynen kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Oha.
<laughs> Söyleyemedim. Son sözümü söyleyemeden öldüm lan.
Mario.
Bari bir son sözümü söyleseydim Kübra'ya. Teşekkür ederim.
Ne söyleyecektin ki?
Çok önemli bir şey söyleyecektim. Boş ver artık, merak et.
Tüh ya.
Arkadaşlar bu arada yayınımızı yeni izleyen kardeşlerimizden like bekliyoruz.
Öf.
3, 2, 1, boom!
2, 1 ve işte like attılar.
Likes. Çok teşekkürler.
Ama bir de abone olsunlar. Hadi abone abone.
Evet. Bir de abonelik bekliyoruz.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın. Bak Bowser'ı oynatıyoruz ya. Bak Bowser halay çekiyor bize.
Abi ne ne ne.
Ne lan?
Abi bilmiyorum ki.
Garip garip sesler çıkartıyor Ahmet arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi bugünün son turu. Hadi bakalım. Kübik hazır mısın?
Hazırım Han Kanal.
Ben de hazırım. Bu arada arkadaşlar ben bugün çok hastayım. Yani şu videoyu nasıl çekiyorum bilmiyorum ama gerçekten sizler için hepsi. Bir geçmiş olsunuzu alırım be. Vallahi çok...
Her like bir Han kanala geçmiş olsun öpücüğü.
Vallahi kemiklerimde ağrı var yani, onu hissediyorum. Böyle bacaklarımın kemiklerimde ağrılar hissediyorum. Ben ne olmuş, ben ölmemişim galiba ya. Her neyse. Evet bakalım son turda katil kim?
Buradan gidiş var mı ya? Ha, şurada.
Kübik yoksa sen misin katil?
Buraya niye geldik ya arkadaşlar?
Yok değilim. Ben bu haritayı bilmiyorum da Dora'yı takip ettim.
Abla ben de bilmiyorum ki dışarı çıkalım o zaman.
Kesin duşa gitmişlerdir hep birlikte.
Tamam. Burada değil.
Merhaba Ahmet.
Merhaba abi.
Buradan abla.
Burada değiller. Aha. La Prenses Şeftali nereye gidiyorsun?
Buradan mı?
Buradan al.
Bilmiyorum ki Mario.
Doğru doğru oradan git. Sola gideceğim. Gel. Şunu da kapatalım da gelmesinler. Gel. Şimdi arkadaşlar bizim köyde Donkey Kong'u öldürmüşler.
Kimi?
Pardon, Donkey Kong'u öldürmüşler. Maymun var ya, kaslı maymunu öldürmüşler.
Aa, neden?
Kim öldürdü?
Ahmet merhaba.
Hı.
Bunu bulmaya çalışıyoruz. Kim mi?
Abi abla katil abi.
Allah belanı. Lan Toad öldü.
Aa, Dora çok kötü öldün, özür dilerim.
Nasıl öldüm?
Ah!
Oy!
<laughs>
Ulan ya prensesi göremedim, öldü garibim.
Çok kötü öldü kanka.
Pratik, siz Dora'yı görseydiniz Ahmet'i öldürecektim. Cam arkası da öldüremedi. <laughs>
Evet abla ben.
Aynen garip bir şey oldu.
Tam böyle kafadan naşladım kanka. Bu sayılmaz ya, son tur değil bu.
<laughs> Pratik sardı. Devam edelim arkadaşlar. Tamam bu son tur olsun o zaman.
Evet.
Herkes en sevdiği haritayı seçsin. Zaten bu gelecek.
Klon klon.
O klon.
Hadi bakalım.
Kimler klonlanıyor? Birazdan göreceğiz. Doracığım sen ne yapıyorsun?
Kanka.
Aa orada bir yer vardı lan. Bayağıdır girmiyorsun.
Abi buradayız biz Kübra ablayla.
Gel gel.
Çık bakayım. Çık lan geçsenize. Ha. Ne oldu buradaki adama? Hala yeşilli çocuk mu? Evet yeşilli çocuk. Güzel.
Evet.
Ben Mario'yum. Mario böyle yerlerde takılıyor arkadaşlar. Tıkır.
Ay benim eteğim sıkıştı, çıkamıyorum.
Tıkırıt tıkırıt tıkırıt. Mario'nun boruya girme sesini yaptım. Şimdi son turda bakalım katil kim oluyor?
Vallahi ben değilim. Ben klonlanmak istiyorum.
Ben de değilim kanka.
Bence yine pratik oyun katil. Artık yeter yani pratik.
Bugün ballıydım kanka.
Aynen bugün aşırı ballıydım. Bu ne baldır ya?
Beni klonlayın, klonlayın.
Gel kanka, klon yapıyoruz.
Şu kızı bir klonlayalım evet. Buyurun tuşa basalım. İki kişi girdiler lan galiba. Dora çık çık.
Yok bana
Yok abi.
Ha.
bıçak tutuyor, şey tutuyor. Silah.
Evet silah.
Ben masumum Dora.
Öyle, zaten katil olsan büyük ihtimalle girmezdin Kübra oraya.
Bilmiyorum abi.
Aa, uzağa gittim.
Aha gene kayboldu.
Hayda.
Abi sen gir.
Gireyim Doracığım.
Hı.
Al. Gördün mü?
Ne oldu?
Gördün mü <laughs> Dora?
Öldüm abi. Öldürdüm.
Kanka katil misin?
Ba ba ba. Evet abi.
Katil olamazsın Mario.
Ha, ben senin kardeşinim, hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum seni. Diğerlerini hatırlamıyorum.
Ha, beni öldürme.
Mario yapma, ben çok kötü bir yere sıkıştım. <laughs>
Lan.
Yuh be, popomdan vurdu.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Sen kendi kendine kılıcı oturdun. Ben bir şey yapmadım. Nerede bu? Bak bak bak. Prenses Şeftali ne yapıyorsun orada?
Hiç, sen ne yapıyorsun?
Ya zavallı kaplumbağayı öldürme kanka.
Vuracağım beni ama vur. Bak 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 bak. Ya kanka kaplumbağa da.
Abi doğru duydun abi, kaplumbağayı öldürme.
Ya of.
Oy.
Teşekkürler.
Oha.
Aa iki kardeş bir arada öldü lan.
Üzgünüm.
O da güzel.
Aynen.
Süper duruyor.
Benim şapkam duruyor ama. <laughs> Pratiğe uçmuş. <laughs> Evet geldik bir videonun sonuna da arkadaşlar. Like atan kardeşlerimiz ikinci dönemde ilk olarak şunu söyleyeyim. Takdir alsınlar tabii ki. Bu arada abi dersleri lütfen böyle serbest bırakmak yok yani. Güzelce çalışacağız. Ama onun yanında Han kanalı, Kübra Nisa ve pratik oyunu izleyeceğiz tabii ki. Yoksa nasıl motive olacağız, mutlu olacağız. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.